Şimdi uygulama kısmına gelecek olursak biz e, hocamla birlikte tamamıyla sanal platformlar üzerinden gidelim, fiziksel bir cihaz kullanmayalım ve sanal platformları tanımış olalım diye. E,
Şimdi biz bunu yapmak istedik. Tamam, eyvallah. Bunları anlatıyorlar. Herkes anlatıyor. Bunları anladık, okuduk, bilmem ne yaptık ama bizim böyle bir e, buluta çıkmamız gerekiyor. P L C'miz var, her şeyimiz var. Ama e, buluta çıkmak için bir e, altyapıyı oluşturmamız lazım. O altyapıda da burada şimdi anlatacağı şeyler var.
Evet.
O yazılımlarımız var. Aslında gerçek kısım burası. Yani tezimizi ilgilendiren, yani Burak'ın katkısı. Tabii ki buralara kadar olan kısımları öğrenmek ayrı bir mevzu ama gerçek şey bu. Katkı burası aslında. E, pardon, çok özür dilerim. Hani dedim ya biraz evvel başka firmalar var. Mesela Lubuntu, I B M, Node-RED, P L C Sim, Advanced, bunlar her biri farklı firmalar aslında. Dolayısıyla her birisinin farklı.
Bu Lubuntu dediğim bir işletim sistemi değil mi?
ve onun içerisinde aslında Node-RED çalışıyor.
Ben ha ben onu duymuştum. Linux'un bir hızlı çalışan versiyonu.
Tabii tabii. Ve lightweight edilmiş versiyon, aynen.
Ha, evet, light edilmiş versiyonu, doğru.
Şimdi tabii burada e, yine hocamın da ifade ettiği gibi e, bir sanal platform alıp o platformu bir bulut sistemiyle haberleştirmek ve aradaki bütün bağlantıları ve katmanları inşa etmek de hedefimiz. E, bu doğrultuda aslında birbiriyle haberleşebilecek ve uygun ortak protokolleri kullanan e, sistemleri referans almak istedik. I B M Watson'ın en büyük avantajlarından biri açık bir platform ve e, bu konuda çalışmak isteyen kişilere e, ücretsiz olarak e, herhangi bir bedel olmadan e, çalışma imkanı tanıyor. Bu aslında yine uzun vadede e, bu konuda araştırma yapmak isteyen kişilerin çalışabileceği e, bir platform. E, e, o açıdan e, bir avantajı var open olması tarafından. Çünkü diğer firmaların, otomasyon firmaları e, bir demo dahi sunmuyorlar. Orada doğrudan maliyetler devreye giriyor ve ihtiyaçlara göre e, birçok opsiyon paketleriyle birlikte sistemi satın almak gerekiyor. Ve aslında e, tüm deneyimi elde edebilmek için bütün opsiyonları eklemek gerekiyor. Çünkü o base versiyonu gerçekten çok temel özelliklere sahip. O yüzden biz biraz daha bizim çalışma alanımız geniş olsun, daha iyi çalışalım, daha rahat çalışalım diye I B M Watson'ı tercih ettik. E, tabii.
Ücretsiz bu işi yapmaya çalıştık aslında.
Ve yine öğrenciler çalışmak isterse ellerinde çalışabilecek bir sistem olsun. Bunun üzerine devam etmek, geliştirmek istense e, yine rahatça geliştirebilen bir sistem olsun istedik. E, burada tabii altyapı olarak P L C Sim Advanced'i kullanıyoruz. P L C Sim Advanced, Siemens'in geliştirmiş olduğu bir simülasyon platformu, otomasyon yazılımı için. E, T I A Portal dediğimiz sistem aslında otomasyon programını yazdığımız kısım Siemens'te. Ee, ama orada programı yazdıktan sonra fiziksel bir cihaza yükleyip onun üzerinde gözlemleyebilmek mümkün normal şartlarda. Ee, bundan birkaç sene öncesinde e, Siemens'in veya diğer otomasyon firmaları için aynı şeyi söyleyebiliriz. Ee, çok daha temel giriş çıkış fonksiyonlarını ve çok daha baz e, programlama e, algoritmalarını işletip Gözlem yapabilmek mümkündü. E, cihazı dışarı çıkıp bulut platformlarıyla ve diğer open platformlar, T C P I P tabanlı platformlarla haberleştirebilmek mümkün değildi. E, şu anda Advanced'in sunmuş olduğu o aslında. Yani burada bir hareket kontrol yazılımı dahi yazıp e, onu bir mekatronik konsept yazılımı üzerinde e, simüle edebilmek mümkün. Fizik kanunlarıyla birlikte. Bir KUKA robotu, e, bir endüstriyel robotu dahi e, üç boyutlu bir e, katı modelleme tasarım yazılımı üzerinde e, bu otomasyon yazılımıyla gözlemleyebilmek mümkün. Aslında sahaya çıkmadan önce birçok hata ve eksiklik buradan e, gözlemlenip e, önceden e, önlem alınabilme olanağı kazanılmış oluyor. Biz burada P L C Sim Advanced'ı kullanmayı tercih ettik ve e, buluta çıkmak için gerekli olacak altyapıyı nasıl seçmeliyiz derken e, Node-RED'i ve Lubuntu'yu bunun için uygun gördük. Çünkü e, gerçek bir P L C kullanmadığımız için aslında Windows işletim sistemi taban, Windows işletim sistemi tabanına çalışan bir simülasyon platformu olduğu için e, onunla doğrudan iletişim kurabilecek e, ve buluta e, çıkışımızı sağlayacak e, yazılım olarak Node-RED'i kullandık. Node-RED I B M'in geliştirmiş olduğu bir arayüz. E, bir programlama altyapısına sahip olmadan sadece akış diyagramı şeklinde e, blokları birbiriyle birleştirerek e, bir algoritmaya veya bir ihtiyacı gideren görsel bir programlama arayüzü. E, I B M tarafından geliştirildiği için haliyle e, I B M Watson Bulut platformuyla da iletişimi kuracak iletişim protokolleri ve altyapısı içerisinde mevcut. Bunun Siemens kanadı veya Siemens tarafında iletişim kurmasını sağlayacak S yedi Communication dediğimiz o e, iç ortak bir haberleşme pro- protokolünü de kendi içerisinde barındırıyor. Aslında S yedi ile S yedi haberleşme protokolü ile I B M'in e, haberleşme arayüzlerini bir araya getirdiği için biz P L C Sim Advanced'den çıkardığımız dataları aslında I B M Watson'a bu e, doğrultuda, bu çerçevede iletebilmemiz mümkün oldu. Ve e, işletim sistemini üzerinde, Windows işletim sistemi üzerinde P L C Sim Advanced çalıştırdığımız için bir sanal makine üzerinde de Node-RED'i çalıştırabileceğimiz, aslında Node-RED için de e, JavaScript tabanlı Node.js e, arayüzünün olması gerekiyor. O arayüzün yüklenebildiği bir işletim sistemi olması gerekiyor. Onun için e, Lubuntu'yu tercih ettik. E, Windows versiyonu var Node.js'in.
Windows versiyonu yok muydu?
Ama biz işletim sistemlerini ayırmak istedik. İşletim sistemleri arasında veri geçişkenliğini sağlamak istedik. O yüzden e, bir sanal makine çalıştırdık ana makinenin içerisinde. E, sanal makine içerisinde Node-RED'i, e, Node-RED serverlarını başlatıp e, ilk olarak ana makineden, ana makinede çalışan P L C'den verileri Node-RED'e gönderdik. Node-RED de oradan yine internete çıkarak I B M Watson e, platformuyla haberleşme sağlamış oldu.